Merhaba arkadaşlar. Bugün oyunum değişti. Bilmiyorum, güncellendi mi, bir şey oldu oyuna. Evet arkadaşlar, bu sayede yeni yerler yüklenmiş. Silahlarımız az çok var. Şu var, bu var işte. Evet arkadaşlar, bugün amacımız askeri alandaki helikopteri çalmak. Duydunuz. Askeri alandaki tankı çaldık. O video var.
Benim kaç liram var?
Ece sessiz ol. Yapma. Evet ya biz. Evet arkadaşlar. Arabalar da değişmiş gördüğüme göre. Birçok araba değişmiş. Uf, arabaya bak. Kardeşim çık çık. Evet arkadaşlar, kırmızı ışıkta geçtik, bir şey yapmıyorlar. Bas bas bas. Baba baba işi kardeşim. Evet arkadaşlar, abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Tankı çalmıştık, duyduğunu görmüşsünüz o videoyu. Evet. Buradan yukarı çıkacağız. Ama arabamız hızlı. Çabuk gideriz oraya. Bas bas bas. Vun, vun, vun. Evet. Şöyle bas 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 bas. Tır gelme videosunu istiyorsanız bu videoya bir 5 like istiyorum. 5 like. Ya içinizi tak tak bitti ya. 2 dakikacık bası vereceksiniz. Hayır. Abicim ya. Başlarım ben böyle işe ya. Huu, adamı kandırdık vallahi, adam uçtu. Evet, galiba orası askeri alan. Helikopter mi helikopter göremiyorum ama ben. Evet, şu polislerden bir kurtulalım nasıl olsun. Kardeşim çıkın gidin ya. Adamı yanlışlıkla ezdik. İlla kendileri kaşınıyorlar. Ben yapmam lazım. İlla bir şey ben yapmam lazım arkadaşlar ya. Bekleyin oğlum siz. Neyin kavgası ya bu? Oğlum bu neyin kavgası ya? Şşş, gel gel. Heh, git. Allah Allah ya. Evet arkadaşlar. Gel ya, sen de gel gel. Gel gel. Hiç sıkıntı yok benim için. İster 1005 kişi gelin. 1005 kişi. Evet. Şimdi buradan biz hafif hafif kurtulalım. Şimdi arkadaşlar, videonun en heyecanlı bölümüne geldik. Şimdi elimize silah, tabanca alabiliyoruz. Evet, tabancamızı alalım. 1, 2, 3 bas.
Evet, bas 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 bas. Evet, burada 2-3 asker var. Onlar da iyi. Woo, ezdim kardeşim. Helikopter mi geldi? Helikopter ne alaka? Evet arkadaşlar, helikopteri buldum. Tank da burada. Abi neden sürekli vuruyorsunuz? İlla ben olmam lazım. İlla benim olmam mı lazım lan? Kardeşim vur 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 vur. Vursam bile bana işlemez.
Fenerbahçe arkadaş.
Evet arkadaşlar, helikopteri bin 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 bin, bas bas bas. Hayır, gidiyor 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 gidiyor. Helikopter gidiyor. Bas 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 bas. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaçırdım. Yes be. Şükür. Kaçırdık. Evet, kaçırdık. Azıcık alacağım. Şöyle aşağıda neler oluyor bir bakalım. Vay abim. Bak şimdi bunu şaşırttım. Birçoğunuz bunu bilmiyor. Neden? Lan. Sen de mi geldin? Şimdi şehire gidelim. Susadım çeşmeye.
Abi.
Hele bir su. Evet, evet. Yes. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, reklam çıktı. Ben şunu reklam çıktı. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Hadi geldik. Susadım çeşmeye. Gel gel. Ben bunu, benim bir taktiğim vardı. Bombalıyla öldürüyordum ben bunu. Saklanınca vuruyor mu? Ay, vuruyordu. Ama kardeşim sen sürekli vuruyorsun ama. Böyle iş olur mu? Senin yardımcıların mı ama? Kardeşim beni bir sal ya. Beni bir sal ama. Ayağıma geldi. Yalan bu ya. Evet arkadaşlar, şunu bir öldürelim ya. Neyse bu ölmüyor. Arabayla kaçacağız mecbur. Cenaze arabası mübarek.
Efe abi şey yapsana, arabayla çarpsana.
Videodayım.
Oy, bisiklet en hızlı araba be. Arkadaşlar bisiklet sürelim bakalım. Nasıl sürebileceğiz? Uuu, bunu dedem de yapar be. Uhu. Arkadaşlar arka kaldıralım. Aa, kaldıramıyoruz ya. Şöyle arka kaldırmayı deniyorum ama olmuyor. Uf, arabaya bak. Kardeşim araba gibisi yok ya. Evet. Ya anne videodayım ya.
Allah hesabınızı vakti açık etsin.
Evet arkadaşlar. Uhu. Vın vın. Vın. Bas kafa işte sana tas kafa, var mısın yok musun benimle bu yarışa? Vın vın. Oğlum kimse bakmıyor lan bizim şey. Şuna baksana.
Şey yapıyorlar ya.
İstediğim kişiyi öldürürüm arabamızla.
Yapıyorlar ya, ondan sonra
Herkesten kaçabilirim. Of.
Onu yapacakmışız
Nu, nu.
İşte kıyafet.
Arkadaşlar bas bas. Vın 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 vın. Bas kafa işte sana tıs kafa, var mısın yok musun benimle bu yarışa? Vın vın. Abi bu reklamlardan çok bıktım. Arkadaşlar neyse, abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Herkese öpüyorum.